Sevgi çok lezzetli, vücudun en çok haz aldığı, en çok mutlu olduğu, Allah'tan gelmiş en güzel zevktir ve nimettir. Sevgiye böyle direnilmesi anlaşılır gibi değil. Sevgiyi savunanların ısrarla, e, sevecen üslupla sevgiyi savunmaları gerekiyor. Çünkü sevgi çabuk örselenebiliyor. Yani çabuk yıkılabilir. Öfke çabuk yıkılmaz. Öfke çok sağlamdır zemini. Kinin ve nefretin zemini çok sağlamdır. Çok kolay gelişir. Yani az bir emekle nefret çok kolay elde edilebilir. Az bir nefret çok büyük bir nefrete dönüşebilir. Ama sevgide sabır gerekiyor, irade gerekir, akıl gerekir, nezaket gerekir, temizlik gerekir, saygı, hürmet gerekir. Yani yoğun olarak akıl kullanması gerekiyor. Ama gaddarlıkta, ahlaksızlıkta, psikopatlıkta, zalimlikte, sevgisizlikte, merhametsizlikte aklı kullanmaya gerek yoktur. Yani hayvani içgüdüler yeterlidir. Hayvan gibi davranmak yeterlidir. Sevgide çok akıl gerekiyor çünkü. Kaliteli insanların vasfı sevgi.